Masal ne oldu anneciğim?
Mutfakta hayalet.
Ne oldu anneciğim?
Hayalet var mutfakta.
Casper mı gelmiş evimize? Ne yapıyordu anneciğim?
Bilmiyorum.
Senin danonelerin vardı. Çilekli danone, çikolatalı danone. Onları almaya mı geldi acaba? Gel bakalım beraber. Nerede Masal? Göster bana. Nerede annem? Mutfakta mı? Işığı yakayım mı? Göremiyorum. Işığı yak. <gasps> Orada dans ediyor. Evet anneciğim gelmiş evimize. Niye geldi bu hayalet Casper? <gasps> Masal kaç. Oynuyor. Ne yapacağız annem şimdi? Ne yapacağız?
Kapıda.
Bir de tuhaf tuhaf sesler geliyor. Sesleri duyuyor musun? Bebek ağlama sesleri geliyor. O nereden geliyor sence? Hangi odadan geliyor? Üst kattan mı geliyor? Anlamadım gitti anneciğim ya. Ha? Nereden geliyor? Şimdi biz bu hayaleti nasıl göndereceğiz? Hem hayalet gelmiş hem bebek sesleri geliyor. Gizemli ses geliyor bir de ya. Ne yapacağız annem şimdi? Ha? Saklanalım mı? Başka ne yapacağız? Başka ne yapacağız? Ha? Sesli konuş biraz.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Nereden geliyor ses? Duyuyorsun değil mi anneciğim? Bak bebek ağlıyor gibi gülüyor mu belli değil nasıl ses çıkardı.
Casper olabilir mi?
Casper gelmiş zaten annem, bir de gizemli ses var evimizde. O da senin odandan geliyor galiba. Ağlayan bebeğin var mı senin? Ha? Yok değil mi? Ağlayan bebeğin yok değil mi? Ne yapacağız o zaman?
Hiçbir şey
Odaya bakalım, gel bakayım bu ses nereden geliyor? Sesi bulmamız lazım. Acaba balkondan mı geliyor?
Ondan geçiyor.
Masal balkondan mı geliyor, senin odandan mı?
Bilmiyorum.
Anneciğim gel bir balkona bakalım. Bakayım ben bir balkona. Hayır gerek yok. Masal ses burada kuvvetleniyor anneciğim. Burada ses var. Ağlama sesi var, bebek sesi. Ne yapacağız? Balkondan geliyormuş o ses. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Hayalet nerede, onu gördün mü? Bir daha bakalım orada mı? Yoksa buraya doğru mu geliyor? Yanımıza mı geliyor bizim? <gasps> Evet senin odanın kapısının önünde anneciğim oynuyor. Bakar mısın şuna?
Kameradan
Gel hemen abur cuburlarını alalım gel. Hemen senin abur cuburlarını alalım gel. Bunları sakla tamam mı? Tut.
Görüş.
Görmez, tut hemen kaçıralım bunları. Al bunu da. Al.
Hemen git sessiz sessiz. Bak orada anneciğim dans ediyor karanlıkta. Allah'ım ya Rabbim, bu niye geldi bizim evimize? Ne istiyor bizden ya? Masal sakla onları anneciğim. Bulmasın tamam mı? Yoksa alır senin abur cuburlarını. Casper gelmiş evimize arkadaşlar. Bir de balkondan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Buraya mı koyayım? Koy oraya.
Ben şimdi arkadaşlar bunlara var ya.
Bir tane kaldı. Onu da sakla anneciğim.
Şimdi gidelim şöyle yanlarına. Merhaba Gökçe.
Aferin sana.
Merhaba Tombiş. Tekrardan ben geldim.
Abur cuburları diyecek.
Kerem komiser geldi.
Geliyor mu? Ay evet orada anneciğim dans ediyor. Ne istiyor bizden ya?
Abur cuburları.
Abur cuburlarını istiyor. Sana yedirmeyecek galiba.
Çıkaracağım.
Ne yapacağız ya? Bir şey düşün, bir plan düşün. Çabuk otur. Otur da düşün.
Abur cuburları yere düşecek. O da alacak gidecek.
Öyle mi yapalım? Tamam, diz abur cuburlarını yere.
Sen ben çok korkarım.
Çok mu korkuyorsun? Tamam anne dizsin o zaman, tamam mı?
Ben abur cuburları.
Koy şuraya. O kapının ağzına koy. Evet.
Yapacak bir şey yok. İsterseniz bu hapishanede
Diğerlerini de getir anneciğim.
Diğerleri.
alırsınız.
Onlar da getir kızım.
Benim kölem olursunuz. İstediğiniz yerde.
Onu da koy annem. Onlar alıp gider belki ya. Evet anneciğim getir. Onu da koy. Sana abur cuburlarını diziyor arkadaşlar oraya.
Sonra kölemsiniz.
Bak bakayım. Başka yok galiba. Bir tane daha anne vardı Hüpper. O nerede anne?
Demir parmaklarınızı. Gelin bakalım, gelin bakalım.
Şuna bak ya, balkondan hala tuhaf tuhaf bebek ağlama sesleri geliyor ya. Hadi anneciğim onu da koy.
Bu da çilekli.
Evet annem koy onu da onları.
Sen nasıl burası?
Gördün mü nerede? Hı, evet geliyor Masal bu tarafa doğru.
Bak geliyor oturuyor ya yanıma.
Anneciğim hayalet Casper geliyor bu tarafa doğru.
Kespi kimdi?
Hayalet Casper anneciğim.
Buldum
Hayalet
Evet. Beyaz böyle dans ediyor, kollarını böyle böyle yapıyor.
biliyorum. Bunu Elif Sinem de yapmıştı.
Ha. Nasıl dans ediyor göster bakayım bana. Öyle mi yapıyor?
Bak bak küçük
Arkadaşlarına ne diyeceksin anneciğim?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir videoda görüşürüz. Bay bay.
Masal anneciğim. Rabbit Tavşan geliyor. Sen neredesin? Saklanman lazım bir yere. Çabuk gir gir. Koltuğun arasına gir. Neredesin Masal?
Masal buraya saklan, bekle orada, tamam mı kızım? Rabbit tavşan seni bulmasın. Tamam mı anneciğim? Saklan orada. Rabbit tavşan sen neredesin? Bizim evimize neden geldin? Bizden ne istiyorsun ya sen?
Abur cubur istiyoruz anne.
Abur cubur mu istiyordur kızım? Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, biz ona biraz abur cuburlar ayarlayalım da ne ayarlasak bilmiyorum ki Masal. Sence ne ayarlayalım?
Dedi bu.
Ha?
Ben bir de sen git ağzına ben geleceğim.
Efendim?
Sen hazırla.
Hazırlayayım mı? Ama sen saklan, seni görmesin. Çığlık da gelebilir evimize. Aman dikkat et, çığlık gelebilir. Çığlık sen gelme, tamam mı? Rabbit tavşan var bizim evimizde. Seni istemiyorum. Evimizden git Rabbit tavşan, git evimizden. Şu an seninle ne oynuyoruz anneciğim?
Anne bunu verdi.
Evet, renk renk balonları anneye getirme.
Evet.
Masal, mavi balon hangisi anneciğim?
Bu.
Al eline bana getir. Aferin sana.
Sen de mavi balon.
Tamam. Yeşil balon hangisi anneciğim?
Bu da yeşil. Bu da yeşil.
Ay tutamıyorum. Buraya koy, arkama koy, oraya koy. Masal mavi ile yeşil balonları getirdi. Mor balonu getir anneciğim.
Bu.
Tamam. Siyah balon. Siyah. Sarı hangisi? Onu da koy. Gri balonu da getir. Şimdi ne yapalım bu balonları anne?
Ne yapalım?
Patlatalım mı?
Evet.
Bir dakika. Ben kürdan alıp geliyorum. Bekle. Tamam.
<laughs> Anne ama ben korkuyorum.
Al. Korkacak bir şey yok. Patlat bakayım balonları.
<laughs>
Masal balonları patlatacak arkadaşlar. Masal siyah balondan başla bakayım.
Anne sen patlat, ben patlatamam.
Hayır, sen patlatacaksın anneciğim.
Sen patlat.
Ama anneciğim sen ben patlatacağım dedin ya.
Anne sen patlat.
Hadi bir tanesini sen patlat. Maviyi patlat.
Anne ama ben çok...
Sonra D'dir. Korkma hadi.
De.
Hadi anneciğim.
Anne korkuyorum.
Korkacak bir şey yok kızım, hadi.
Hayır.
Hah, patladı. Korktun mu?
Evet.
Şimdi hangisinde sıra? Siyah balon.
Bu?
Şimdi maviyi patlatıyoruz arkadaşlar.
Patlat!
Şimdi patlat anneciğim. Batır.
Hadi hadi hadi.
Patlatsana anneciğim.
Sen patlat.
Bir daha balon almayacağım sana Masal. Ay mavi balon da patladı.
Bu?
Sarı mı?
Allah!
Balonları patlattık arkadaşlar.
Bu şimdi değişir.
Yeşil kaldı. Tut. Hazır mısın Masal?
Edeceğim.
Korktun mu? Onu da getir. Getir anneciğim eşe. Getir anneciğim. Masal. Evimize çığlık gelmiş annem. Maskeyi tak. Evimize çığlık gelmiş annem. Gördün mü sen onu?
Evet.
Hani nerede, ben bir bakayım ona. Tak kafana, kafana tak. Tak kafana hadi.
Evet.
Arkadaşlar eve çığlık gelmiş. Ay çok korkunç bu çığlık ya. Nereden geldin sen bizim evimize?
Şeyde.
Nereden geldin?
Bahçeden.
Bahçeden mi geldin?
Evet.
Ama ben bahçenin kapısını kilitlemiştim. Nasıl geldin?
Açtım geldim.
Ne yapacaksın sen buraya geldin bize, ne yapacaksın?
Hamur oynayacağım.
Hamur mu oynayacaksın? Ay arkadaşlar çığlık evimize gelmiş, masalın hamurlarıyla oynayacakmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok korkunç değil mi? Masal kızım. Neredesin anneciğim? Topunu da burada bırakmışsın. Masal. Aa burada da yok. Top orada. <gasps> Masal ne yapıyorsun anneciğim? Wednesday'i mi izliyorsun? Masal sana diyorum anneciğim, Wednesday'i mi izliyorsun?
Evet.
Ama ben sana Wednesday izleme evimize gelir dedim ya. Evimize gelirse ne olacak?
Saklanalım.
Nereye saklanacağız anneciğim? Ora nereye?
Tepe.
Tepeye nasıl çıkalım kızım? Tepeye çıkamayız evin tepesine.
Atlayalım.
Hayır. Ne yapacağız şimdi Wednesday evimize gelirse?
Kapatayım.
Kapatacak mısın? Bak oturma odasından sesler geliyor garip garip. Wednesday'in sesleri geliyor.
Evet. Ben onunla oynayacağım.
Bakalım kim var orada? Masal. Oturma odasında kim var annem acaba?
Beşte.
O mu geldi yoksa senin videolarını izlediğini gördü de? Ha? Gel bakalım bakayım bir.
Evet olabilir o. Baksana beşte aynısı gibi.
Evet bakalım, yürü bakayım. Senin saçların da aynı Wednesday gibi olmuş annem. Yürü bakalım saçların.
Ne?
<gasps> Masal orada. Topunun yanında anneciğim dans ediyor.
Yapacağım ben. Ben şey yapacağım onu.
Wednesday'le dans mı edeceksin? Yanında mı edeceksin? Tamam et orada sen dans. Wednesday de yanında dans etsin. Korkmuyor musun sen Wednesday'dan?
Yok.
Korkmuyor musun anneciğim? Neye geldi acaba bizim evimize? Ne istiyor anneciğim bizden? Masal. Acaba bizden ne istiyor? Bak orada topunun yanında oynuyor kızım. Masal. Aşkım ne istiyor acaba?
Wednesday'le dans ediyorsun anneciğim.
Ama ben de 5'te de erkek olması gerekiyor ben.
Tamam anneciğim, alacağım tamam ben sana. Bak oynuyor arkadaşlar, aynı hareketlerini yapıyor Wednesday'in ya.
Anne kapatacağım.